Kurumuş hayaller içerisindeyim. Saat gecenin biri. Elimden çalınan gençliğim yavaştan hayatımı bitiriyor sanki. Hani hep büyümek istemiştim. Bilyelerimi sokaklara saçacak, gazoz kapaklarımı kaldırımlara atacaktım. Abilerim gibi okuyacaktım ben de. Okuyup büyük adam olacaktım. Babam gurur duyacaktı benimle. İzinlerde elini öpmeye gelecektim. Öğretmen oğlum gelmiş diyerek karşılayacaktı beni. Yiğidim, aslanım deyip sarılacaktı. Olmadı. Yapamadım. İzin vermedi hayat. İzin vermedi bu dünyanın düzeni. Hepsini hesap edip çalıştım ama hesap edemedim zalimleri. Şimdi bir tatil dönüşü yine yollardayım. Artık ne ben eski benim, ne de sen o genç adamsın baba. Hayatımı Rabbime havale ettim. Kuruyan hayallerimin sahibi de O. İncitenler beni değil, sahibimi incitti. Yıllar geçti, zalim zalimini fark edemedi. Ne diyeyim? Bu satırlar gelecek yıllara hatıra olsun. Unutursam kalbim kurusun. Unutursam kalbim kurusun.